Ben bir şey söyleyeceğim. Yani GTA Vice City'de neden gece hep ağırlıklı? Ne bileyim, doğru dürüst biz gündüzleyin tutup da gezemeyeceğiz mi?
Dinde kitapta bile yeri yok abi.
Allah.
Belanı versin.
Adam akıllı bir tane araba seyahati yapamadık. Aha, bu şehir açılmış ya. Bu şehir açılmış valla. Burada bir tane görev noktası var. Buraya gideceğiz de. GTA Kurtlar Vadisi'nin çekildiği malikane. Tamamdır. Valla mülk güzel. Tamamdır. Okey. Kovalamaca. Hadi bebeğim koş. Aha.
Lan kodumun deli soykası. Git.
Bir metre boyu olan bir tane şey vardı. Adını unuttum.
Ne oluyor koyayım?
Bir Meksikalı mafya ya işte. At yarışı oynuyormuş. Hırsızın evine git ve parayı nereye sakladığını öğren.
Tamam kardeşim.
Bana o zaman bunun için bir araba vermeniz lazım. Hem de çok hızlı bir araba. Radyoyu kapatalım. Ben tam olarak anlamadım. Biz bir tane hırsızın peşine mi gideceğiz yani? Tuhaf ya. GTA Vice City'nin görevleri ya San Andreas'ın görevleri aslında biraz mantıklı gibi ama Vice City'ye işler işte girdikten sonra birazcık kendini bozuyor arkadaşlar.
Yarım gibi.
Saçma sapan görevlerin üst üste gelmesi durumu çok yaşanılabiliyor GTA Vice City'de. Şimdi hırsızın evine yaklaştık. Hırsızın evi tam olarak ne tarafta? Hırsızın evi aha burada. Tamam, bulduk. Pencereden içeri göz at. Ya tam olarak mevzuyu bilmiyorum ama bir tane hırsız varmış. Bizim mesul olduğumuz...
Selamlar.
Aha. Takip edildiğini anladı. Çatıya doğru kaçtı. Takip et, sakın öldürme. Ama o beni öldürüyor. Armut top. Ya dua ederek mi etkisiz hale gelmesini bekleyeyim kardeşim? İyi tamam, bacaklarına sıkayım o zaman sadece bunu. Sadece bacaklarına sıkarak bundan kurtulacağım. Allah belasını vermesin. Bu nasıl bir görev ben anlamadım ki abi ya. Adam beni öldürecek ama ben onu öldürmeyeceğim.
Ne güzel İstanbul be.
Görevim böyle saçmalı. Hayır. Hayır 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 hayır. Abi sizin yüzünüzden. Ya 50 cc'lik motorla takip edeceğim. Şu ceset arabasıyla takip ederim. Ondan daha iyi. Ya böyle şeyler istiyorsunuz ki siz de benden. Vallahi bak. Adamı diyor bul diyor, yakala diyor, öldürme diyor, bilmem ne diyor. Ya kardeşim el insaf edin. Adam o kadar bombalı varil falan ateş etti gitti şey yaptı. Gel gel, ben seni şimdi arkadan bir vuracağım. Aşağı tepe taklak düşeceksin. Şöyle bir indireyim seni. Oğlum adam bana sıkıyor ya. Ben bunun hakkında nasıl geleceğim? Arabayla kovalamaca var. Başka hiçbir hat yok. Allah adam sıkıyor abi. Lastiğimden vurdu beni ya. Allah. 50 canım kaldı. Ulan bu görevler harbiden zor görevlermiş ya. Abi de araba vurdu.
Yeter!
Ver şu spor arabayı. Peşine şimdi izbandut gibi düşeceğim ha.
A few moments later.
Bu arabadan da galiba hicret edeceğiz arkadaşlar. Hayır, herif dengesini de kaybetmiyor ki, şehri birbirine kattı ya. Allah.
Belanızı versin.
Çık, araba mezarımız olacak, çık. Ulan seni bir elime geçirirsem var ya.
Kabak gibi oynuyor kodumun herifleri.
Abi değiştirdiğim 3. araba bak artık yeter ha.
Bıktım a**ına koyayım.
Oradan oraya oradan oraya yeter lan.
Yeter gayrı lan, yeter yeter.
Herif bize sıkıyor, biz hiçbir şey sıkamıyoruz ya. Bu nerede duracak tam olarak? Nişan alma şeyimiz var mı? Bak gene başladı.
Komiserim, komiserim bak adamın birisi ateş ediyor komiserim.
Bana ne amına koyayım?
Sayın komiserim. Oğlum siz gidin anca benim gibi adamları, benim gibi gariplere gidin gözaltına alın. Şimdi senin ağzına sıçtım burada durduysan. Görev geçildi mi? Nereye geçildi abi? Böyle bir şeyi ben kabul etmiyorum. Geçilemez bu görev. Gel buraya gel. Buraya gel buraya. Abi arkadan sıkıyordunuz siz. He? Kim o? Bana arkadan sıkan kim? Oğlum baba yiğitlik şimdi yapmayalım. Bizim şeyimiz yok. Aha geliyor bir tanesi. Vallahi bana mı sıkıyor bunlar, ne yapıyor? Polisle mi çatışıyorlar la? Aha. Olacağı buydu. Adam polis. Konuşamadım ki. Konuşabilsem. Aha rota bana döndü. Beni öldürecek bunlar. Hayda. Gel la buraya. Aha vallahi polisler. Adamlar polisi öldürdüler ama. Adamlar polisi öldürdüler. Onlara hiçbir şey yok.
Tersten.
35 canım kaldı. Benim acil buradan arazi olmam lazım. Oğlum GTA Vice City'deki görevler beni şu noktada geriyor. Yani sınırsız bir canınız yok. Direkt sonu ölüm. Hakikaten sonu ölüm. Ya ondan dolayı hiçbir şekilde mesela kurtuluşunuz yok. Onu biliyorsunuz. Sınırsız canım olsun yemin ederim şu şehirde ben bir tane adam bırakmam. Hazır bu yakınımızdayken şu görev noktasına girelim lan. Diaz'ın görevine gitmeye hakikaten erindim. İnşallah doğru dürüst bir görev verir.
2 seconds later.
Yıkılması gereken bir binanın karşısında <laughs> Korktuğum başıma geldi yemin ederim. Bak Tapfun minibüsü falan filan. Aha da helikopter görevine geldik. Ben biliyordum böyle olacağını. Arkadaşlar helikopter görevini ben en son yani ne zaman denedim bilmiyorum ama hakikaten zor bir görevdi. Eğer tahminlerim doğruysa. Minibüsün içinden helikopteri kontrol edeceğiz. Öyle bir dalga vardı sanki. Helikopterini kullanarak binanın dört bir yanına bomba yerleştir. Ben biliyordum. Korktuğum başıma geldi. Koyayım. Her hedefte bir adet bomba koyabilirsin. Sıralama fark etmiyor. Şimdi eğer ben bu görevi birkaç defa tekrarlayacağım. Yıllar önce yaptım en son. Yani geçebilir miyim, geçemez miyim hiç bilmiyorum. İlk bombayı aldığın andan itibaren geri sayım başlayacak. Bir de geri sayım boku yiyorlar ya. Hepsi 7 dakika içinde yerleş. İşi bize kilitlediler.
Ben bezdim ya, vallahi bezdim, bittim ya.
Biz bunu nereden kaldıracağız? Kanki biz bunu kaldıracağımız bir şeyi siz bana bir şekilde verseniz. Ne olacak şimdi bu? Nasıl kalkacak la bu? Ha. Bununla kalkıyor. Mouse'la halledeceğiz galiba. İlk bombayı aldık. Ya yemin ederim var ya tam dangalaklık bu iş bize ya. Şuraya bir bak. Tamam. Akıl işi değil, yemin ederim akıl işi değil ya. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Pardon, pardon, pardon. Dur L. Dur, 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 dur. Heh. Yaya bir şekilde çık. Burası değil. Yanlış yöne geldik. Yanlış yöne geldik. Ne oldu? İnşaatçılar bizi fark mı etti? Aha. Tamam. İlk bomba yerleştirildi. Salak. Kendini öldüreceksin salak. Baret maret seni orada koruyamayacak.
Oğlum sakin ol lan.
Bakla çoluk vallahi çocuk gibi benim peşimden geliyorlar ya. Şimdi biz diğer bombayı almak için şeye gideceğiz değil mi?
Mal mal. İşte gördünüz değil mi? Zekana kadar önemli nimet. Ne yapıyorsunuz dayı? Ne oluyor? Oğlum harbi NPC bunlar ya. Hani öleceklerini bile bile tutup da bu şeyin içerisinde şeye denk geliyorlar. Aha silahlı lan komiser de mi var? Bekçi de mi var burada? Ne var? Kanki bir dur bakayım. Salak bunlar ya. Dur seni de öldüreyim. Dur dur. Hepinize gelecek kadar şeyim var benim. Pervanem var. Hedef nerede? Kanka hedef yok. Aha vallahi hedef yok. Hedef nerede la? Bu katta yok mu? Ha bu katta şuradaymış.
Хочешь, чтобы я продырявил тебя?
Dur dur. Dur L dur. Tamam. Hızlıca seri seri şuradan hemen diğer bombaları alıp gidelim. Ya hayır bir de şimdi üst katlara çıkıp tekrar inme derdi var. Ya şu süreyi tutup da hani bir iki dakika daha yapsanız böyle tam 10 dakikaya tamamlasanız niye özellikle 7 dakika mesela? Niye? Sebep niye? 7 dakika. Lan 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 lan. Tamam. Bazen benim peşimden çok gelirsin oğlum. Ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? En yukarıdaki hedefe gidelim. Sonra tekrar aşağı gelmekle uğraşmayalım. Salak ya bunlar. Harbiden NPC yani. Şunlara baksana. Şöyle, şöyle. Şöyle. Bir yukarı daha kat var değil mi? 2 dakikamız kaldı. Bunu zaten yetiştiremeyiz de. Yine de bizim için bir pratik olmuş oldu şu. Şöyle. Tamam son bomba. Son bomba kaldı. Vallahi biz tekmek derken kanki yürüsene sen. Aynen. Tamam. Lan bir dur. Heh.
Fıtı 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 fıtı.
Ya senin gibi helikopterin ben koyayım ya. Of 30 saniye kaldı. Yükselmiyor, alçalmıyor. S**kırı şeyler oluyor. 26 saniyemiz var. Biz bunu buradan alamayız. Ya şu dakikadan sonra dönmez. Dönmez. Buradan maç dönmez. Süren oldu. Başarısız. Öyle abi yapacak bir şey yok. Niye 7 dakika mesela özellikle? Nereden düşünüyorsunuz koyduklarım siz bu fikirleri? Hemen ben serisinden bir tane şu şeyi çekeceğim kendime. Tamam. En üst kata çıkacağım. Oradan gelmesi çok zor oluyor. Sen ney la ney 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 salak. Bir bok yapabileceğini mi zannediyorsun sen ney? En üst kata çıkmamız lazım bizim. Şöyle en üst kat. Yok mu daha en üstü? Son kata geldik mi L? Galiba son kata geldik gibi. Aynen. Gel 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 bana sıkıyordun ya sen. Gel. Adamı böyle uçururum işte. Tamamdır. En üst kata bıraktık. Kaldı ondan bir önceki katta. Sonra diğer katlar. Sonra diğer katlar. Bu böyle sürüp gidecek. Binanın çatısından gelme ihtimaliniz varsa orayı da bir denemek lazım derim ben. Ama yine hiç o toplarla falan hiç uğraşmayalım. Ben en kolayı en sona bırakacağım. Şimdi ne olur ne olmaz. Üçüncü kattan gelemeyiz gidemeyiz bir şeyler olur. Adam sırf beni öldürebilmek için ta o kadar prodüksiyon yaptı la.
Vurabildin mi bari? He? Al al al. Al. Harbi cahil NPC'ler ne kadar kötü ya. Allah'tan burada helikopterin canı diye bir şey yok. Helikopterin canı da olsaydı biz boku yemiştik. Hakikaten öyle. Tamam. Kalksana oğlum. Helikopteri indirme gayrı dert, kaldırma gayrı dert la. 3 dakikamız var ve sadece bu kat, yani bunun aşağısıyla insene oğlum, insene insene. Dedim ya kaldırma gayrı dert, indirme gayrı dert. Sadece bu bulunduğum katla aşağı kat kaldı. Ben bu görevi bitirdim. Hani matematiksel olarak öyle bir durumum var. Çok olağanüstü bir şey olmazsa. Ama yine de temkinli olmak istiyorum. Bu görev zor bir görev. Zamanında bile çok zor şartlarda yapmıştım ben bu görevi. Şöyle indireyim ben bunu. Sadece önümüzdeki bu katla aşağıdaki zemin kat haricinde hiçbir katımız kalmadı. Şunu şöyle bırakayım. Bu tarafa şöyle. Bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa. Tamam. Böyle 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 bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa. İleriye doğru göndereceğim ben şimdi bunu. Ha, sadece bu delik kaldı. Oğlum yükselsene. 2 dakikam kaldı. Bir hedef. Yetişiriz. Rahat rahat gider yetişiriz. Şimdi en üstlerden başladım ki özellikle. Hop oğlum. Dur sakin ol. Oğlum dur. Dur oğlum dur lan dur.
Dur oğlum ya Rabbi ya Resulallah.
Sadece buraya gidip götüreceğiz de şuradan bir çıkamıyorum ki ben. Şundan ha tamam, zemin kattan çıktık, gerisi kolay. Birazcık. 1 dakika 44 saniye içerisinde oraya ben bombayı bırakırım diye düşünüyorum. Yani diğer katlara bıraktığım için zemin kat kaldı sadece. Al onu. Al onu. Bak 1 dakika 32 saniyede beni delirtme şimdi, al onu. Ha tamam. Sadece önümüzdeki şu hedefe bırakıp götüreceğiz. Ve bir tabuyu daha yıkmış olacağız. Ya GTA Vice City'de gerçekten hani bundan daha zor bir görev olamaz. Hakikaten daha zor bir görev olamaz. O yüzden burada biz okyanusu geçeceğiz. 1 dakikamız var. Şöyle. Tamamdır. Ulan GTA Vice City tarihinin en zor görevini yaptım. 1000 dolar mı ateşlediniz?
Allah sizin belanızı versin.
Cebinde akrep var bunların, yemin ederim ya. Vallahi cebinde akrep var bunların. Neyse. Kayıt yerini Topum minibüsüyle gidelim. Oyunu kaydedelim de. Ne olur ne olmaz, <laughs> kayıt gider, bir daha tekrardan baştan yapamayız. Bu bölümü de burada kaydedelim. Tamamdır. Vallahi benden bu bölümlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Diğer bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Esen kalın.